Üstel fonksiyonda eşitsizlik kavramı. A üzeri fx büyük eşittir a üzeri gx olsun. Gençler bir. A büyük bir ise fx büyük eşittir gx'tir. Eğer iki sıfır küçük a küçük bir ise fx küçük eşittir gx'tir. Yani eşitsizlik yön değiştirir. Bir tane uygula çözelim. üç üzeri iki x eksi dört küçük eşittir üç üzeri sekiz eksi x olduğuna göre x'in çözüm aralığını bulalım. Çözüm aralığını bulalım. Arkadaşlar burada ne yapılabilir? Renkli kalemi aldım. Tabanlara dikkat edecek olursanız üç. Demek ki birden büyük. O zaman direkt olarak iki x eksi dört küçük eşittir sekiz eksi x olacaktır. X'leri bir tarafta topladım. üç x küçük eşittir on ikiden x küçük eşittir dörttür. Bu şekilde de yazılabilir ya da ya da eksi sonsuz küçüktür dört diye de yazılabilir bu sorunun çözümü. Bir tane daha çözelim arkadaşlar. bir bölü on altı üzeri x eksi iki küçük eşittir sekiz üzeri dört eksi x olduğuna göre x'in çözüm aralığını bulalım. Yine aynı soruyu soruyorum. Çözüm aralığını bulalım. Peki bakıyorum şimdi. bir bölü on altıda sekizde ikinin kuvveti şekline getirilebiliyor. O zaman oradan yürüyelim. bir bölü on altıyı iki üzeri eksi dört olarak yazdığımız zaman üzeri x eksi iki olur. Küçük eşittir ikinin kübü üzeri dört eksi x. iki üzeri eksi dört x artı sekiz küçük eşittir iki üzeri on iki eksi üç x.
İkileri yakaladık. Dolayısıyla iki de artık sıfır, birden büyük olduğu için gençler yine eşitsizlik yön değiştirmez. Yani mavi kalem aldım elime. Eksi dört x artı sekiz küçük eşittir on iki eksi üç x olacaktır. Eksi x küçük eşittir dört olacaktır. Her tarafı eksiye çarptığınız zaman hatırlayın eşitsizlik yön değiştirecek. Yani x büyük eşittir eksi dört olacaktır sevgili gençler. Bunu ya da nasıl yazabilirsiniz? Eksi dörtten köşeli parantez çünkü dahillik var. Sonsuza kadar diye yazılabilir arkadaşlar. beş üzeri x eksi altı yüz yirmi beş eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir? Gençler şimdi burada dikkat edecek olursanız üstel olarak yazılan beş üzeri x'i aynen yazalım. beş üzeri x büyüktür altı yüz yirmi beş olsun. Peki altı yüz yirmi beş beşin kaçıncı kuvvetiydi? Dördüncü kuvvetiydi hocam dediğinizi duyar gibiyim. Bakın kazanımlarda anlatmıştım. beşler birden büyük olduğu için direkt olarak x büyüktür dörttür. Bu şekilde de yazabilirsiniz ya da dört ile sonsuz arasında da bir aralık alabilirsiniz gençler. ikiye gelelim. ikide diyor ki bir bölü dört üzeri iki x eksi üç diyor. Burada arkadaşlar bir bölü dört ile bir bölü iki, ikinin tabanı kuvveti olarak yazsak daha güzel olacak. O zaman bir bölü dört nedir? iki üzeri eksi iki üzeri iki x eksi üç büyük eşittir. iki üzeri eksi bir üzeri eksi iki x eksi altı olarak yazarım burayı. Renkli kalemi alalım. O zaman iki üzeri eksi dört x artı altı büyük eşittir iki üzeri iki x artı altı olacaktır burası. Arkadaşlar burada dikkat edecek olursanız yine ikileri birden büyük olarak ele geçirmiş olduk. Yani eksi dört x artı altı büyük eşittir iki x artı altıdan eksi iki x büyük eşittir sıfır ise x küçük eşittir sıfır olacak. Çünkü hatırlayın negatif bir sayıyla çarpıp böldüğünüz zaman eşitsizlik yön değiştirirdi sevgili gençler. Eşitsizliğinin çözüm kümesini bulalım. Arkadaşlar sol tarafta beşin üzeri x olduğu için diğer tarafı da beşin kuvveti olarak yazmaya çalışalım. Yani beş üzeri x eksi bir küçüktür beş üzeri eksi dört üzeri x eksi iki. Peki beş üzeri x eksi bir sol tarafa dokunmadım. Küçüktür beş üzeri eksi dört x artı sekiz. Renkli kalemi aldım. Dolayısıyla tabanlar eşit ve birden büyük olduğu için direkt olarak x eksi bir küçüktür eksi dört x artı sekizden beş x küçüktür dokuz olacaktır. Burada x küçüktür dokuz bölü beş olacak. Ya da çözüm kümesi yazılırken şu şekilde de yazabilirsiniz arkadaşlar. X öyle ki x küçüktür dokuz bölü beş virgül x eleman reel sayı diye de yazılabilir.
Eşitsizliğinin çözüm kümesini bulalım. Gençler burada dikkat edecek olursanız bir burası sıfır olabilir ya da bir de burası sıfır olabilir. Tablo yapacağım. Tablo yapalım. Renkli kalemi aldım. iki üzeri x eksi iki eksi on altıya eşittir sıfırlarsak iki üzeri x eksi iki eşittir on altı. Buradan iki üzeri dört olacaktır. iki üzeri x eksi iki eşittir iki üzeri dörtten arkadaşlar x'in altı çıkacağını göreceğiz. Bir tane kökümüz bu. Bir de ne var? X kare eksi yirmi beş eşittir sıfırdan x kare eşittir yirmi beş gençler. Buradan da x eşittir artı eksi beş çıkacaktır. Bunları da aldık. Tablomuzu yapalım şu boşlukta. Yani x eksi beş var, beş var, bir de altı var gençler. Eşitlik olduğu için bunların her birine eşitlik koyabilirsiniz. Yani bir burada sıfır, bir burada sıfır, bir de burada sıfır arkadaşlar. Peki işaret nasıl başlıyorduk? iki, iki üzeri x zaten burası artıyla başlamış. X karenin önündeki işaret artı olduğu için artı, eksi, artı, eksi diye gidecek. Çözüm kümesi pozitif olan kısım isteniyor bakın. O zaman birinci çözüm kümemiz burası. Diğer çözüm kümemiz de burası. Peki yazıyorum şimdi. Çözüm kümemiz eşittir gençler. Nasıl yazılır? Eksi beş küçük eşittir x küçük eşittir beş. Birleşim altıdan küçük. Yani x büyük eşittir altı yazdığınız zaman çözüm kümesine ulaşmış olursunuz arkadaşlar. Eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayı değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Yine üçün kuvveti olarak yazıyorum sol tarafı. üç üzeri eksi ikinin x eksi birinci kuvveti büyüktür. üç üzeri üç x artı bir olacaktır. Yani üç üzeri eksi iki x artı iki büyüktür üç üzeri üç x artı birden. Arkadaşlar burada dikkat edecek olursanız tabanlar eşit ve birden büyük. Direkt olarak eksi iki x artı iki büyüktür üç x artı bir olacak. Eksi beş x büyüktür eksi birden, x küçüktür bir bölü beş arkadaşlar. Bu aslında çözüm kümemiz bu. Fakat diyor ki bize burada arkadaşımız en büyük x tam sayı değeri kaçtır diyor. Buradaki en büyük tam sayı diyelim gençler, tam sayı. bir bölü beşten küçük olduğun için x eşittir sıfırdır diyebiliriz.